よろしくお願いしま Ormanlar iklimlerin de dengelenmesinde, su kaynaklarının korunmasında, erozyonun önlenmesinde ve biyoçeşitliliğin sürdürülmesinde hayati öneme sahiptir. Bizler Orman Teşkilatı olarak bu bilincin ışığında ülkemizin orman varlığını artırmak, doğayı korumak ve çevreye karşı duyarlılığı güçlendirmek için büyük bir gayret göstermekteyiz. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Gününün ülkemize, milletimize ve doğamıza hayırlı olmasını temenni ediyor Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de Milli Ağaçlandırma Günü vesilesiyle Abalı köyümüzde bu noktada düzenlenen ağaç dikme etkinliğinde eşimle beraber bulmaktan mutluluğumu ifade ediyorum. Hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. An itibariyle Sinop'un burada dahil 9 noktasında il merkezi olarak burası ve 8 ilçesinde ilçe kaymakamlarımızın riyasetinde aynı benzer şekilde etkinlik gerçekleştirmekteyiz. Aynı anda anlık olarak ve toplam 76 dönümde 76 dönümde biraz önce bölge müdürümüz de bahsetti 3860 fidanı toprakla buluşturuyoruz. Burada da 500 fidanımızı buluşturacağız. Ben tekrar e, bugünü özellikle anlamlı hale getiren Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, Tarım Bakanımıza, Orman Genel Müdürlüğü'nün bütün mensuplarına, bütün çalışanlarına bölge müdüründen yangın içisine kadar herkese minnettarım ifade ediyorum. Bakın bakalım, <laughs> bakalım. bakalım. Aa, sen daha Ay, Çok Ne kadar güçlüsünüz ya ben bunu yapamazdım. Çok doğru. Devam. Sen oku sırayla. Sen öper. Evet, Hadi bakalım. Ormanlar büyüsün, Atatürk'ün çocukları gülsün. Şimdi bizim ormandaki defneleri e, köylü arıyor, topluyor değil mi? Yani engel, evet. engel olmuyor Yok.